Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu. Değerli arkadaşlar, Türk Dili ve Edebiyatı 9. sınıf ders kitabı sorularımızı çözüyorduk ve ders konularıyla ilgili bilgilendirmeler yapıyorduk. Geçen ders 24. sayfaya kadar işledik ve 25. sayfadan yeni bir ders içi çalışma konusuyla sizlerle beraberiz. Arkadaşlar, yeni ders içi çalışmamız Çanakkale Şehitlerine adlı şiir ve Çanakkale Savaşları adlı metni okuyarak soruları cevaplayacağız. Bu konumuzda şiir ve metin, nesir ve nazım konusunu karşılaştıracağız. Öğretici metin ve sanatsal metin karşılaştırmasını yapacağız ve yazılılarda ne gibi sorular sorulabilir? Bu örneklerden hareketle ne yapacağız? Göreceğiz. Şimdi geçen dersimizi kısa bir hatırlarsak arkadaşlar ne demiştik? Şiirler sanatsal metinlerdir. Malzemesi nedir? Dildir. Sanatsal metinlerin, edebi metinlerin, edebiyatın malzemesi dildir demiştik hatırlarsanız. Güzel sanatlardan biri olan mimarinin ise malzemesi nedir? Taş, toprak gibi ürünlerdir. Bakın burada bir görselimiz var. Hatırlayın diğer dersimizde de bir cami görselimiz vardı. Burada da bir anıt var, bir mimari eser. Yapı malzemesi taş, toprak vesaire. Ama yanında da bir edebi eserimiz var. Çanakkale Şehitleri şiirimiz. Onun da malzemesi nedir? Dildir. Biri sanatsal eserlerden şiir türünde edebi bir eser. Diğeri de sanatsal eserlerden mimari başlığı altında yapılmış olan bir anıt, Çanakkale Şehitleri anıtı. İşte arkadaşlar şimdi bu metinlerden, bu görselden de hareketle bakın ikisi de aynı temaya, aynı tema çerçevesinde yapılmış iki ürün, ortaya konmuş iki ürün. Çanakkale Şehitlerinin teması da aynı. Çanakkale Şehitleri mimari eserinin teması da aynı. Ama sanatçının elinde biri farklı bir malzemeyle şiir olarak onu yansıtmış. Diğeri ise bir anıt olarak, bir görsel anıt olarak onu ne yapmış? Yansıtmış. Dolayısıyla ilerleyen derslerde tema ve konu konusunu işlerken bunlara değineceğiz arkadaşlar. Bir tema farklı sanat dalları başlığı altında farklı sanatçılar tarafından farklı ürünler olarak işlenebilir, ortaya konabilir. Bunu vurgulamak için her dersinde böyle ek bilgi olarak sizlere veriyorum. Bunları aklınızın bir köşesinde tutun veya kitabınıza not edin veya defterinize not edin. Şimdi Çanakkale Şehitleri şiirimiz nedir burada? Sanatsal, edebi bir metindir arkadaşlar. Bir de bize Çanakkale Savaşları adlı bir Ne verilmiş sevgili arkadaşlar? Bir paragraf verilmiş. Zekeriya Kurşun İslam Ansiklopedisinden alınan Zekeriya Kurşun'a ait bir metin verilmiş. Bu da bir öğretici metindir. Şimdi bununla ilgili soruları yapacağız. Ama önce şöyle bir Çanakkale Şehitlerine şiirine bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Çanakkale Şehitleri şiiri Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu bir şiir, bir destansı şiirdir arkadaşlar. Kısaca birkaç mısra okuyalım, sonra paragrafımıza geçelim. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Şeklinde şiirimiz devam ediyor. Gelelim öğretici metnimize arkadaşlar. İslam Ansiklopedisinden alınan ikinci metnimiz. Diyor ki merkezi devletler yanında savaşa giren Osmanlı Devleti'ni saf dışı bırakmak amacıyla İtilaf Devletleri tarafından düzenlenmiş olan Çanakkale Harekatı Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli askeri faaliyetlerinden birini teşkil etmektedir. Osmanlı Devleti'nin Almanya yanında savaşa katılmasıyla zor durumda kalan İngiltere ve Fransa, Rusya ile doğrudan temasa geçip savaş güçlerini artırmak, Osmanlı Devleti'nin Süveyş Kanalı ve Hint yolu üzerindeki baskısını kaldırmak, ayrıca Orta Avrupa'ya sızan Alman-Avusturya ordularını arkadan çevirmek için bu harekatı gerekli görmüşlerdi diyor ve devam ediyor. Şimdi arkadaşlar hemen sorulara geçmeden iki metin arasındaki farklara dikkat ettiniz mi? Birazdan soru soracak. İsterseniz sorulara geçmeden biz şöyle bir yüzeysel bakalım mı? Ayrıntıya da birazdan girelim. Şimdi dikkat ettiniz mi? Bakın burada bu metin nasıl yazılmış? Bir paragraf halinde yazılmış. Dikkat ettiniz mi? Bakın. Bu paragraflar halinde yazıldığı için cümleler nasıl? Cümle şeklinde yargı bildiren, yüklemi, öznesi, tümleçleri olan ve bir yargı bildiren, karşı tarafa mesajı ileten bir yapı halinde ne yapılmış? Ortaya konmuş. Dikkat ediyor musunuz? Burada mecaz, anlam, yan anlamlı kelimeler kullanılmamış. Dikkat edin, hemen hemen ağırlıklı olarak gerçek anlamlı kelimeler, terim anlamlı kelimeler ne yapılmış? Kullanılmış. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Ve okuduğumuz zaman bizi duygulandırmıyor, hislendirmiyor. Dikkat edin, çağrışım yaptırmıyor. Bilgi veriyoruz. Biz bir şey öğreniyoruz. Fark ettiniz mi? Peki şimdi Çanakkale şehitlerine gelelim. Arkadaşlar Mehmet Akif nasıl yazmış? Bakın dikkat edin. Belli bir kalıba göre yazmış. Bak 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Bakın dikkat edin. Bölüm bölüm halinde.
Başka mısralar halinde dikkat ediyor musunuz? Başka dikkat edin, belli bir ölçü, belli bir kafiye, belli bir düzen var. Fark ettiniz mi? Bak, Marmara'ya, karaya, beşi kapalı, mermiler güler, hasmından iman, ram, intikam. Dikkat ediyor musunuz? Kafiye. Evet, bentler halinde, bölümler halinde yazmış. Dikkat ederseniz içinde söz sanatları var. Abartılar var. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Evet. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar söz sanatları kullanmış. Evet. Dolayısıyla iki metin arasında farkları gözünüzde canlandırdım diye düşünüyorum. Şimdi sorularımızla bunu pekiştirelim. Evet, şimdi soru 1 A. Bu metinlerden hangisi bilgi vermeyi, hangisi hissettirmeyi, sezdirmeyi ve çağrıştırmayı amaçlamaktadır? Düşüncelerinizi gerekçesiyle yazdınız. Evet, birinci metin nedir arkadaşlar? Sanatsal metindi. Hissettirmeyi, sezdirmeyi, çağrıştırmayı amaçlıyor. Bu amaçla yazılmış. İkinci metin öğretici metindi. Bilgi vermek, açıklamak, öğretmek amacıyla ne yapılmıştır? Yazılmıştır. Zaten biraz önce biz de üzerinde çalışırken bunları söylemiştik. Hemen siz de ne yaptınız? Cevapladınız. O zaman ekranda gördüğümüz şekilde ne yapıyoruz? Boşluğu dolduruyoruz. Birinci metnimiz sanatsal metindir. Sanatsal metinler çağrıştırma yapar, sezdirme yapar, hissettirme yapar, karşı tarafı etkiler. İkinci metin ise bilgi vermek, öğretmek, açıklamak amacıyla yazılmıştır ve öğretici metinler de bu amaçla yazılır. Şimdi arkadaşlar burada bir incelik daha söyleyelim. Arzu ederseniz oraya ekleyin. Öğretici metinlerde herkes aynı şeyi anlar. Tamam mı? Sanatsal metinlerde ise herkes yaşına, kültür düzeyine, duygu durumuna göre, içinde bulunduğu ortam ve duygu durumuna göre o metinden, sanatsal metinden farklı şekilde duygulanır. Onun için sanat eserlerinin etkisi her insanda eşit değildir ama öğretici metinlerin etkisi her insanda eşittir. Dolayısıyla bu yönüyle de sanatsal metinlerle öğretici metinler nedir? Farklıdır. Bunu da bir kenara yazın. İleride yazılılarda, yazılı sınavlarında soru olarak çıkacaktır. Bunları oradan görebilirsiniz. Hatta şimdi arzu ederseniz yukarıdan kartlardan veya bizim yazılı soruları Oynatma listemizden birinci yazılı sorularını çözerseniz orada benzer soruları göreceksiniz. Sınavda da hocanız bunun benzeri bir soruyu soracak. Bir tane böyle dörtlük verecek veya iki tane dörtlük verecek. Bir de böyle öğretici metin verecek. Diyecek ki bu iki metni karşılaştırın arkadaşlar. Veya bu ekranda gördüğünüz soru şeklinde benzer bir soruyla size soracaktır. Şimdi B maddesine gelelim. Diyor ki bu metinlerin hangisinde dış dünyadaki gerçeklik değiştirilmeden aktarılmıştır? Dikkat edin. Düşüncelerinizi gerekçeleriyle yazınız. Arkadaşlar, dış dünyadaki gerçeklik dediğimiz zaman bir yaşanan gerçeklik, bir de o gerçekliğin bizim üzerimizde hissettirdiği, kendi zihnimizde tasarladığımız bir gerçeklik vardır. İşte ona da kurmaca gerçeklik diyoruz. Şimdi gerçeklik kavramı üzerinde duruyoruz ve cevaplıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci metinde dış dünya değiştirilmeden olduğu gibi verilmeye çalışılmıştır, verilmiştir. Yaşanan gerçeklik aktarılmıştır. Birinci metinde ise bir kurmaca gerçeklik vardır. Dolayısıyla arkadaşlar, sanat eserlerinde kurmaca gerçeklik vardır. Öğretici metinlerde ise yaşanan gerçeklik vardır. Dolayısıyla ikinci metinde dış dünya değiştirilmeden olduğu gibi verilmiştir. Yani yaşanan gerçeklik aktarılmıştır. Peki C maddesinde diğer cevabımıza geçelim. Yani kurmaca gerçekliğe geçelim. Bu metinlerin hangisinde diyor dış dünyadaki gerçeklik kurgulanarak aktarılmıştır? Gerekçelerle yazınız. Arkadaşlar birinci metinde, yani Çanakkale Şehitleri metninde kurmaca gerçeklik vardır. Şair oradaki yaşananları kurgulamıştır. Peki hocam Çanakkale Savaşı gerçek bir savaştı mı? Evet. Arkadaşlar o tarihsel süreci bilmiş ve yaşamıştır şair. Onu kendi hayal dünyasında bir çerçeve haline getirip kurgulayarak bize sunmuştur. Yani birebir öyledir diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü orada bakın abartmalar yapıyor, mecazlar yapıyor, söz sanatları yapıyor ve onu kendi bakış açısına göre yansıtıyor. Dolayısıyla yeniden kurguluyor. Tamam mı? Kendi his ve düşünce dünyasında. Dolayısıyla birinci metinde kurmaca gerçeklik vardır. Şair tarihi bir olayı, tarihi gerçekliği olan bir olayı bakış açısına, sanat anlayışına, ruhunda bıraktığı etkilere göre sanatsal bir ifadeyle ne yapmıştır? Bize anlatmıştır. İşte bu sorularla da biz sanatsal metinlerdeki gerçekliği ne yapmış olduk? Ortaya koymuş olduk. Hatırlayın 2-3 video önce, yani sayfa 21'e kadar olan anlatımlarımızda bu kurmaca gerçeklik, Yaşanan gerçeklik kavramına size bir soru yönelterek sormuştum. Demiştim ki öğretici metinlerle sanatsal metinlerdeki gerçeklik aynı mı? Anlatıcı aynı mı? Dolayısıyla hem gerçeklik hem anlatıcı öğretici metinlerle sanatsal metinlerde farklıdır arkadaşlar. Sanatsal metinlerde anlatıcı kurmaca anlatıcıdır arkadaşlar. Diğerinde ise gerçek kişidir öğretici metinlerde. Aynı zamanda kurmaca gerçeklik sanatsal metinlerde karşımıza çıkar. Yaşanan gerçeklik ise öğretici metinlerde ne yapar arkadaşlar? Karşımıza çıkar. Bu arada birinci metnimiz şiir olduğu için şiir metinlerinde arkadaşlar biz kurmaca anlatıcı demiyoruz. Şairin kendi yerine anlattırdığı varlığa biz söyleyici diyoruz. Tamam mı? Şiirlerde kurmaca anlatıcıya söyleyici diyoruz. Hikaye ve romanda kurmaca anlatıcı diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu farkı da söylemiş olalım. Hatırlayın sayfa 20-21'i işlediğimiz zaman, 19-20-21'i işlediğimiz zaman orada da bu konuya değinmiştik sevgili arkadaşlar. Şimdi kitabımız bize fark edelim diye bir bölüm vermiş. Bu anlattıklarımızı daha iyi fark edip öğrenmemiz adına oraya da bir göz atalım ve sonra bir özet yapıp dersimizi tamamlayalım. Arkadaşlar diyor ki edebi metinler kurmaca metinlerdir. Bu metinlerde dış dünyadaki gerçeklik olduğu gibi anlatılmaz. Yazar ya da şair dış dünyadaki gerçekliği kendi süzgecinden geçirerek esere aktarır. Yani ne demek bu? Sanat anlayışına göre, duygu durumuna göre, yaşına, kültürüne, hayata, sanata bakış açısına göre ne yapar? Bunu aktarır. Dolayısıyla aynı konuyu işleyen şairlerin şiirlerine baktığımız zaman, aynı temayı işleyen şairlerin şiirlerine baktığımız zaman farklılıkları da ne yapacağızdır? Göreceğiz o hissi yansıtma, aktarmadaki farklılıkları da ne yapacağız? Göreceğiz. Dolayısıyla bu anlamda dış dünyadaki gerçekliği kendi süzgecinden geçirerek aktarır şairimiz. Bilim insanı bir eser ortaya koyarken eserin konusuna olan nesne, durum ya da olayla ilgili nesnel bilgiler verir. Bu yönüyle sanat eserleriyle bilimsel eserler farklıdır. Nitekim yukarıda gördüğümüz ikinci metin, yani Çanakkale Savaşları'nı anlatan paragraf bu anlamda bilimsel bir metindir arkadaşlar. Burada arkadaşlar dış dünyadaki gerçekliği olduğu gibi ne yapar? Eserinde yansıtır yazarımız bilimsel verileri aktardığı için. Bilim insanının amacı okuru bilgilendirmektir. Bir şair veya yazar bir nesne, olay ya da durumla ilgili duygu, düşünce ve hayallerini eserinde anlatırken öznel davranır. Bunlarla ilgili hislerini, sezgilerini ve bunların kendisinde uyandırdığı çağrışımları kurgulayarak okura aktarır.
Okur bilimsel bir eseri her okuduğunda aynı anlamı çıkarırken aynı edebi metni her okuyuşta farklı anlamlar çıkarır. Bu yönüyle de edebi eserle sanatsal eser farklıdır. O zaman birkaç maddeyle bunu bir soru yönelterek pekiştirelim mi arkadaşlar? Diyelim ki hocamız dedi ki böyle iki tane metin verdim. Nitekim ben yazılıda bunu sordum. Arzu edenler, merak edenler kartlardan veya oynatma listelerimizden yazılıları içeren oynatma listemizi tıklayarak oradan 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı sorularına baksın arkadaşlar. Orada bu soruyu sordum. Bir tane şiir metni, bir tane öğretici metin veya bir nesir, bir şiir şeklinde verilerek bir bilimsel metin, bir de sanatsal metin vererek aradaki farkları sordum arkadaşlar. Gelin bir özet olarak isterseniz bunu yapalım. Yazılıda da karşınıza çıkacak. Bir, sanatsal metinler öznellik içerir. Bilimsel metinler nesnellik içerir. Sanatsal metinlerde dilin mecaz yan anlamlı kelimeleri daha çok ağırlıklı kullanılır. Bilimsel metinlerde dilin gerçek anlamı ve terim anlamı ön plandadır arkadaşlar. Sanatçı sanatsal metinlerde duygularını katar, estetik bir zevk amacı güder ama bilimsel metinlerde bilim adamı ne yapar? O yazıyı yazan yazar duygularını katmaz, kaynaklara göre, kaynaklara dayanarak ürünlerini verir. Arkadaşlar sanatsal metinlerde dilin heyecan bildirme, şiirsellik işlevleri ön plandayken bilimsel metinlerde göndergesellik ön planda. Öğretici metinlerde, bilimsel metinlerde göndergesellik ön plandadır. Dolayısıyla yani göndergesel işlevi dilin ön plandadır. Dolayısıyla sanatsal eserlerle bilimsel ve öğretici metinleri bu anlamda birbirinden ne yapar? Ayrılır. Bakın bu özetlemeyle de bugünkü dersimizin bir özetini de yapmış olduk. Sınavda da biraz önce söylediğim şekilde iki ayrı metin vererek bunları size ne yapabilir hocanız? Sorabilir arkadaşlar. Böylelikle 26. sayfaya kadar gelerek ne yaptık arkadaşlar? Sanatsal metinle öğretici metin arasındaki benzerlik ve farkları bu dersimizde gördük. Diğer derslerimizde de konular geldikçe bunların daha ayrıntılarına da ne yapacağız? Örneklerle gireceğiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldiğimiz bu bölümde hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likelarsanız ve arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız çok mutlu olacağım. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.